Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. İşte aslında hayatımızın anlam veremediğimiz kısmını keşfedebilmek. Bu keşif yolculuğunda belki anlamsız ve saçma bulduğunuz, dinlemek istemediğiniz birçok şeyle yüzleşeceksiniz. Kendinizle yüzleşeceksiniz. Kendinizi hiç gerçekten hissettiniz mi? Bedeninizi, ruhunuzu, varlığınızı, varlığınızın geliş amacını. Hiç, evet ben bugün kendimle baş başa kaldım dediniz mi? Gerçekten gözlerinizi kapatıp tüm bedeninizi, ayaklarınızdan tepenize kadar hiç hissettiniz mi? Tıpkı bir cihaz gibi baştan aşağı gözden geçirdiniz mi bedeninin neye ihtiyacı var? Sana ne söylemeye çalışıyor? Sana söylemek istediği bir şey var. Ne olduğunu bulman gerekiyor bunun ve bulduğun zaman aslında bedeninle olan bağını kuvvetlendirdikten sonra başlayacak yolculuğun. Senin bedenin, senin ruhun aslında gerçekten o bağlantıyı hissettiği zaman, seninle iletişime geçtiği zaman istediğin her şey gerçekleşecek. Kendini her daim öyle bir frekansta tutmalısın ki hayatta ne gelirse gelsin etrafında bir kalkan olursa, olmayan, istemesini bilmeyen, gerçekten kıymetini bilmeyen, seni hak etmeyen insanların o kalkana çarpıp geri gittiğini göreceksin. Evet, bazıları belki gelip zarar verecek, bazıları duygularınla oynayacak, bazıları seni üzecek, ağlatacak ama sen oradan o kadar farklı bir bakış açısıyla çıkacaksın ki bu güçlü halinle. İşte güçlü olabilmen için kendini keşfetmen gerekiyor. Kendini keşfeden, kendini fark eden aslında hayatın anlamını anlamaya başlamıştır. Kendi yaşam yolculuğunda kendini fark ettiğin zaman aslında isteklerin gerçekleşiyor dediğim gibi. Kendini fark etmek ne demektir? Sadece böyle ne iste-, ne sevdiğini, ne istediğini bilen mi demektir? Hayır. Yaratıcının seninle olan bağlantısını fark edebilmektir. Tıpkı anne ile bebeğin o kordon bağı gibi. Anneden gelen tüm aktarımları bebek taşır ya. Aslında ruh da bunları taşır. Yaratıcıdan gelen bilgileri taşır. Eğer bilincini fark edebiliyorsan Eğer iradene hakim olabiliyorsan her konuda zaten bundan sonraki süreçte olaylar kendi kendine akışta gelecektir. Herhangi bir durumda kendine söz geçirebiliyorsan, herhangi bir sıkıntında nasıl çözüm yolu bulabileceğini biliyorsan, sorduğun zaman cevaplar geliyorsa evet, doğru yerdesin. Nereye soracağız? Nereye, nereye, nereden cevap alacağız diye soru, sorabilirsiniz şu anda. Evet, ruhunun bağlantıya geçtiği varlıktan, yani Yaradan'dan. Sen kendini eğer onunla bağdaştırabiliyorsan kulsun zaten. Sen, sana buna izin vermiş bir varlık. Yani eğer e, sevgiyle, eğer saygıyla, eğer hürmetle, aşkla anabiliyorsan kendini, Yaradan'ı, seni Yaradan'ı, o zaman zaten bağlantın oluşmaya başlayacaktır. Sadece gün içerisinde gözlerini kapat ve kendini sanki onunla bağlantıdaymış gibi görmeye çalış. İlk önce ilk günler yapamayabilirsin ama yaklaşık bir otuz kırk gün sonra kıvama gelmiş olacaktır o hissiyat, emin olabilirsiniz. Sadece arınmaya çalışın. Sadece ne geliyorsa karşınıza cevaplar geliyordur. Sen sor de ki Yaradanım, ben yarın şu işimi nasıl halledeceğim göster bana diye, sonra etrafındaki işaretleri takip et. Ya telefondan, ya bir arkadaşından, ya bir yolda karşılaştığın bir insandan ya da herhangi bir hiç tanımadığın bir insandan cevabını alacaksın. Sana cevapları öyle gönderir. Bazılarının kalbine, ruhuna gönderir, bazen karşısına çıkarır. Ne yapman gerektiğini zaten hayrına ne gerekiyorsa karşına çıkarır. Sadece bunu fark et ve artık hazır ol. Sen kendinden kaçtıkça olaylar birbirine karışıyor. Fark etmiyor musun? Kendinden kaçtıkça, var olma sebebinden kaçtıkça, aslında ne için geldiğini unuttukça her şey birbirine karışıyor. Adımları takip etmediğin müddetçe, sen gerçeklerden kaçtıkça, çözüm yolu bulamadıkça, işin içinden çıkamıyorum, çocuklarım anlamıyor, dinlemiyor, eşimle aram hiç iyi değil ya da bekarsındır işte, kendime uygun bir ruh eşi bulamıyorum dediğin her an zaten bağlantın zayıf demektir.
Senin iraden dışında oluşan olaylar da olabilir. Etrafındaki insanların sana yaptıkları, kem gözü, nazarı, kötülüğü, büyüsü, sihiri, bunların etkisi altında olan insanlar da var. Ama bunların çözüm yolu da var. İşte orada irade, orada bilinç devreye giriyor. Ne kadar hükmedebiliyorsun? İnsan olan varlık aslında hepsinden üstün yaratılmıştır. Ben sizden güçlüyüm. Ben her şeyden güçlüyüm. Ben herkesten güçlüyüm. Hiçbir şekilde korkmuyorum dediğin zaman nasıl başa çıkabileceğini çok iyi öğreneceksin. Sen Yaradan'ın biricisin. Yaradan'ın koruması altındasın. Bunu her daim bilmek ister misin? Güvende olmanın Yaradan tanımını bilmek ister misin? Erdemli olmanın Yaradan tanımını bilmek ister misin? Cesaretli olmanın Yaradan tanımını bilmek ister misin? Hayatın aslında çok kolay olduğunu, senin için yolların kolaylaştırıldığını ve bunların Yaradan tanımını bilmek ister misin? Yemek yapmanın Yaradan tanımını bilmek ister misin? Su içmenin Yaradan tanımını bilmek ister misin? Tek tek evet demeniz yeterli. Peki yaşamanın Yaradan tanımını bilmek ister misin? Sevmenin Yaradan tanımını bilmek ister misin? Sevilmenin Yaradan tanımını bilmek ister misin? Hayatın sana kolaylıklarla geldiğinin Yaradan tanımını bilmek ister misin? Bunlar senin için mümkün, kolay ve güvenli. Sadece al ve kabul et. Sevilmenin Yaradan tanımı demek, herkesin seni Yaradan'ın sevgisiyle, muhabbetiyle sevmesi demektir. Sana yaklaşanların sana zarar vermekten ödünün kopması demektir. Seni Yaradan kendi kalkanıyla, kendi isteğiyle, kendi, kendi korumalarıyla koruması demektir. Senin her daim hatırladığın yaratıcı seni asla unutmaz. Sen unutursan o da tabii ki ihmal eder ve kendi imtihanında yaşarsın. Ama gün içerisinde kendini günahkar görmeden, kendini günahlara boğulmuş, batmış görmeden, kendini aslında kul olabilmeyi hak eden bir kişi olarak görmeye devam edersen zaten işlerin kolaylaşacak. Dün dünde kaldı, bir saat önce de bir saat önce de kaldı. Sen şu andan itibaren yeni hayatının yeni dönemindesin ve bu dönem senin için çok hayırlı olacak. Kendini buna layık gör. Kendini layık gördüğün her şey sana kolaylıkla gelecek. Her şey.
Kendini sevmenin yaradan tanımını bilmek ister misin? Kendini kabul etmenin, kadın olarak bedenini kabul etmenin ya da erkek olarak bedenini kabul etmenin, bunların hepsinin tanımlarını tek tek kendine yüklemek ister misin? Beyin çok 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 kolay algılar bunları. Olumlu konuşursan, kendine sürekli güzel sözler söylersen kendini buna inandırır. Tersini söylersen de tersine inandırır. Peki sen başkalarına layık gördüğün o güzel sözleri kendine layık görmek istemez misin? Tabii ki istersin. Kendine söylediğin her sözü sanki kalbindeki o incinmişliği Yaradan'ın hissettiğini bil ve öyle söyle kendine, olur mu? Kendine söylediğin her sözden imtina et. Kendini sev, kendine barışık ol ve çok mutlu ol.